Herkese merhaba arkadaşlar. Angel Eyes klanımızın savaş günlüğündeki savaşlardan bir tanesiyle daha karşınızdayız. Geçen savaşımızı Forza N E Onore diye bir klanla yaptık ve kırk üçe kırk bir kaybettik savaşı. Aslına bakarsanız savaşımız iyi geçiyordu ama nedense üst tarafları, yani üst köy binası on birleri ve onları güzel bir şekilde yıldız alamadık. Yine köy binası dokuzları görüyorsunuz. üç yıldızlarımız fazla. Ama bu sefer yukarılardan başarılı olamadık ve klanca kötü savaştığımız için bu savaşı kaybettik arkadaşlar. Ben size gene savaşlarımı göstereyim. Yani yaptığım savaşları, Fatih arkadaşımızın yaptığı saldırıyı göstereyim. Köy binası on bire yaptığı saldırı. Golemlerimizi bırakıyoruz yukarıdan iki tane. Tabii ki klan kalesi de geliyor hemen. Ardından tabii sur yıkıcıları bıraktık ve büyücüleri hat bir şeklinde diziyoruz. Sur, suru kıramadık. Bu biraz bizim için problem oldu. Onun için şu an golemler taktik avcı uçağı da ana ordumuzu bıraktığımız için vurmaya başladı. Ama Valkyrie'lerimizin sayısı o kadar fazla ki içeri bir anda giriş yapacaklar arkadaşlar. Deprem büyümüzü de açıyoruz. Ana binaya doğru bir cephe açıyoruz. Ve hemen Valkyrie'lerimiz, Barbar Kralımız hepsi içeri giriyor. Ve öfke büyüsüyle destekleyerek bir anda köyün merkezini hızlı bir şekilde yok ediyoruz arkadaşlar. Yani ilk başta girişimiz iyi değildi ama sonradan Valkyrie'lerimiz çok iyi içeri yöneldi. Barbar Kralımız da içeri yöneldi. Ve şu an aşağıda da bir takım Valkyrie'leri görüyorsunuz. Ve arkasında da Okçu Kraliçe olduğu için hızlı bir şekilde ikinci yıldızımızın yüzdesi olarak devam ediyorlar. İkinci yıldızımızı zaten almıştık. Okçu Kraliçemizin büyüsü hala kullanılmadı. Ve şu an son Valkyrie'miz de düştüğü için bütün hedefler Okçu Kraliçemize döndü. Okçu Kraliçemizin büyüsünü bastık. Ve yüzde olarak daha ne kadar daha ileri gidebiliriz diye savaşı bitirmiyoruz. Gördüğünüz gibi Okçu Kraliçenin seviyesi kırk olduğu için bir tane Okçu Kulesi onunla bayağı bir uğraştı. Ve sonunda Okçu Kulesi'ni de alıyoruz. Ve gördüğünüz gibi diğer birimleri de topluyoruz. Yani bizim için yüzde ne kadar yüksekse o kadar iyidir. Ve yüzde yetmiş bir gibi bir skorla, yani yüzdeyle lehimize sonuçlanıyor arkadaşlar savaş. Bu savaş çok fazla üstlerde başarımız olmadığı için ben direkt köy binası dokuzlara geçeceğim. Ben de bir aslına bakarsınız köy binası dokuzum. Sadece bir tane büyü fazlam var. Gördüğünüz gibi sadece bir tane zıplama büyüsü ya da bir tane öfke büyüsü, artık hangisini tercih ederseniz, ki savaşın sonunda da zaten kullanıyorum bir tane öfke büyüsünü. Şimdi Okçu Kraliçe yürüyüşüyle başlıyoruz. Şifacıları arkasına bırakıyoruz, yani Quenn Walk'la başlıyoruz. Arkadaşlar Okçu Kraliçeyi bıraktığınız açı da çok önemli. Çünkü Okçu Kraliçeyi yönlendirmek istediğiniz açıya göre bırakıyorsunuz ve birimlere tek tek vurarak yöneltmek istediğiniz açıya yönlendiriyorsunuz. Gördüğünüz gibi Okçu Kraliçeyi ben sağ tarafa yönlendirmek istemiştim ve onun açısıyla bırakarak Okçu Kraliçemi güzel bir şekilde ilerletiyorum arkadaşlar. Okçu Kraliçe tabii şu an gördüğünüz gibi Depolarda çok sorun yaşıyorum. Depoları çünkü kraliçemin seviyesi düşük olduğu için, yani aslında bakarsanız yüksek ama otuz değil de bir otuz beş olsa çok daha iyi olabilir. İki golem bırakıyorum, bir dev bırakıyorum ve sur yıkıcıları gönderiyorum. Bir tane devi öne surarak o klan kalesinden çıkacak birimleri çekmek için ve hedefi onun üzerine çekmek için devin atıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dev de bütün dal kabukların hedefini tuttu ve golemim hasar almadan çok rahat bir şekilde devam etti. Arkasından zıplama büyümü atıyorum ve ana ordumu oluşturan Valkyrie'lerimi ve Barbar Kralımı bırakıyorum. Burada istediğim şey tabii ki Okçu Kraliçenin orduma yetişmesiydi ama Okçu Kraliçe yetişemedi ve şu an arkalarından dolanarak gelmeye başladı. Ama problem olmayacak. Bir tane merkeze şifa büyüsü attım. Domuzlarımı yukarıdan bıraktım ve onları da bir şifa büyüsünün içerisine alarak hızlı bir şekilde köyün üstünü merkezden kurtarması için bırakıyorum arkadaşlar. Zaten şifacılarım hala hayatta. Gördüğünüz gibi şu an köyün merkezindeki bütün birimlerimi kesecek hiçbir şey yok zaten köyde. Biraz hızlandırabilirim. Barbar Kralımın öfkesine basıyorum. Barbar Kralım hızlı bir şekilde içeri girdi suru kırarak ve tepeden ve soldan büyücülerimi bıraktım. Ve arkadaşlar şimdi şurada durduruyorum. Neden durduruyorum? Çünkü gördüğünüz gibi köy binası dokuzdan tek farkım bir tane büyü ve o büyüyü de basmadım arkadaşlar. Yani bu savaş zaten şu an basmasam da saniye olarak yetecekti bana. Ama ben gene kullanmak istedim. Şimdi başlatıyorum ve zaten savaşı zaten üç yıldız almıştım. Sizin de bu tür tarzda köylere giriş için Okçu Kraliçe ile savaşmanızı öneririm arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi hiçbir zahmete girmeden köyü çok rahat bir şekilde üçleme şansını elde ediyorsunuz. Ama tabii ki kraliçeyi bıraktığınız açı gerçekten çok önemli. Yani yönlendirmek istediğiniz açı çok önemli. Okçu kraliçemin canı tam, Barbar kralımın canı hafif gitmiş ve çok güzel bir üç yıldızı hanemize yazdırıyoruz arkadaşlar. Normalde kendi savaşlarımı paylaşmam. Çünkü köy binası on olduğum için onları üçlediğim zamanki savaşları paylaşacağım. Ama gene de sizlerle bir savaşımı paylaşmak istedim işin açıkçası. Sebuya arkadaşımızın saldırısını izleteyim size. üç yıldızlık savaş ve toplamda on sekiz tane domuzla yapılmış bir saldırı ve iki şifa büyüsü, bir öfke büyüsü ve dört tane depremle. Girişimiz için dört tane depremi zaten köye gireceğimiz, merkeze doğru gireceğimiz açıya atıyoruz ve ardından ana ordumuzu bırakıyoruz arkadaşlar. İki tane golemimizi bıraktık ve büyücüleri hat şeklinde dizdik. Sur yıkıcıları attık. Sur yıkıcılar orada biraz bombalar çıktı. Biraz sıkıntı oldu, kıramadık. Ama şimdi gördüğünüz gibi köy merkezini açtık. Ve iki golemimiz, bir tane golem önderliğinde, ikinci golem de geliyor.
Güzel bir tanklama işlemine devam ediyorlar. Gördüğünüz gibi Okçu Kraliçem de geldi. Barbar Kral da geldi. Ve şu an dal kabukları tek tek almaya devam ediyorlar öfkenin içerisinde. Barbar Kral'ın sola kayması biraz sıkıntı olacaktır ama önemli değil. Çünkü o da bir tanklıyor sonuçta. Ve domuzları yukarıdan bıraktık. İki tane şifa büyümüze güveniyoruz. Şifa büyüsünü ilkini yukarı atıyoruz. Çünkü yukarıdaki birimler domuzlarımıza zarar vermeye başladı ki X topu da onlara döndü. Aşağıdaki domuzlarımıza da şifa büyümüzü atıyoruz. Ve arkalarındaki merkezde Okçu kraliçemiz de toplama işlemine devam ediyor. Buradaki belki yapmamanız gereken şey, hani domuzları arkadaşımız arkadan atmayı tercih etmiş. Ama gördüğünüz gibi domuzlar öne geldi ve şu an hasar, bütün hasarı tuttular. Bu savaşı seçmemin amacı da bu. Girdiğiniz açıya genellikle domuzlarınızı bırakmayın arkadaşlar. Tabii ki öyle köyler var. Hani duruma göre bırakacağınız köyler olacaktır. Ama bu savaşta domuzları öne attığımız için gördüğünüz gibi domuzlarımız yok oldu bir anda arkadaşlar. Ve şu an köyde uğraşıyoruz hani nasıl üç yıldız alabiliriz diye. Bu köy zaten şu an öndeki golem Okçu Kraliçeyi çok güzel tanklayacaktır. Canı şu an gördüğünüz gibi tam. Hani Okçu Kraliçemizin de öfkesini basıyoruz. Ve Okçu Kraliçe de hızlı bir şekilde birimleri almaya devam ediyor. Ama gördüğünüz gibi ordumuzu ortada tanklatırken domuzları önüne geçirdik. Ve domuzlar önceden ordumuz tanklamadan hemen öldüler. Ve bu sizin aleyhinize olabilecek bir sonuç ama ne olursa olsun çok güzel bir saldırıydı ve Sabiha arkadaşımızı tebrik ediyoruz. Diğer bir saldırımıza geçelim. Hangi saldırımızı izletelim size? Evet, Anıl arkadaşımızın saldırısını izleteyim. Benim de beğendiğim savaşlardan bir tanesi. Köyün seviyesi gördüğünüz gibi surları falan düşük ama bizim de hero'larımızın yani şampiyonlarımızın seviyesi düşük. Yani köye denk diyebiliriz aslına bakarsanız. Golemleri bırakıyoruz. Golemlerin arkasına ana ordumuzu direkt hızlı bir şekilde içeri girmesi için bırakıyoruz. Tabi golemlerin hızlı bir şekilde öne gitmesini istiyoruz ama Barbar Kral da bir takım savunma birimlerinin hedefi haline geliyor. Klan Kalesi çıkıyor ve ardından hemen zehir büyüsünü atıyoruz. Ve gördüğünüz gibi ordumuz merkezdeyken aşağı taraftan domuzlarımızı bırakabiliriz arkadaşlar. Şu an domuzlarımıza vuran bir tane okçu kulesi var gördüğünüz gibi. Ve yukarı tarafı da sadece ana ordumuz tutuyor. Gördüğünüz gibi bir tane şifa büyüsü atıyoruz. Hızlı bir şekilde gitsinler diye ikinci şifa büyümüzü de attık. Ve bir tane şifa büyümüz cebimizde ve onu da üçüncü yani yukarıdaki kalan savunma birimlerinin olduğu yere atacağız. Ve şu an bıraktık ve domuzlarımız, golemlerimiz çürüdüğü anda tanklama işlemine geçiyorlar. Ve tanklama işlemine geçtikleri zaman da cebimizdeki şifa büyüsü de domuzları çok rahat hayatta tutuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kalan iki tane top domuzlarımıza hiçbir şey yapamaz. Hızlandırıyorum.
Ve bu saatten sonra köyü toparlama işlemine geçiyor domuzlarımız. Tabii köyde çok fazla birim kaldı. Belki bu, bu tip köylerde aşağı taraflarda çok fazla birim olduğu için yani birkaç tane büyücü saklamanız sizin lehinize olacaktır. Ben her zaman öyle yaparım. Cebimde bir iki büyücü bulundururum. Çünkü biliyorsunuz yeni güncellemeden sonra tekrar savaş saldırı sürelerini üç dakikaya indirdiler. Bu sebepten dolayı süremiz yetmiyor arkadaşlar genellikle. Ama buna da tabii ki bir çözüm bulacağız. Yani ben yetiştiriyorum ama genellikle yetiştiremediğim zaman da oluyor. Onun için biraz daha hızlı hareket etmek zorunda kalıyoruz. Onun için birkaç tane büyücüyü cebinizde bulundurun. Ne olur ne olmaz diye. Tabii ki önlem amaçlı. Çok güzel bir üç yıldız alıyoruz. Anıl arkadaşımızı da tebrik ediyoruz. Ve size bir savaş daha göstereyim. Ercan arkadaşımızın saldırısı. Köy binası dokuza yaptığı saldırı. Gördüğünüz gibi bir önceki köyden daha surları daha iyi bir köy ama savunma birimleri düşük olduğu için, yani X topunun iki tanesi de seviye iki olduğu için bir altına gelmiş. Yani on dokuzuncu sıraya geçmiş bir arkadaşımız, yani düşmanımız diyelim. üç tane golemimizi bırakıyoruz. Arkasına büyücülerimizi hat şeklinde gene dizdik. Bu gibi durumlarda arkadaşlar büyücülerin biraz toparlama işlemini bekleyin ve bakın gördüğünüz gibi sur yıkıcıyı öyle attık. Golemlerimiz içeri girerken büyücülerimiz de hemen yanına geldiler. Biraz kenarı toplama işlemini Ercan arkadaşımız gibi yaparsanız çok daha başarılı olursunuz. Çünkü gördüğünüz gibi klan kalesi geldi ve büyücülerimiz hemen arkasında. Golemleri hedef aldılar ve bizim büyücülerimiz hızlı bir şekilde klan kalesini kesmeye devam ediyor. Barbar kralımızın öfkesine bastık ve sol taraftan köyün merkezini tuttuğu için ana ordumuz domuzlarımızı bırakıyoruz. İki tane şifa büyümüz var. Cebimizde okçu kraliçemizin öfkesi basılmadı ve yukarıdaki Tesla öbeğini de bir tane golem çok rahat bir şekilde tutuyor arkadaşlar. Okçu kraliçe de tabii ki ona destek oluyor. Şifa büyümüzü atmıştık domuz binicilerimize. Domuz binicilerimiz hızla ilerlemeye devam ediyor. İkinci bölgeye geçtikleri zaman canları azaldı ama şifayı çok güzel atıyoruz. Ve oraya yönelecekleri için şifa büyüsünün içerisine girip canlarını tekrar tazeliyorlar. Aşağıda iki tane büyücümüz var. Çok güzel bir şekilde köyü arkadan toplayarak geliyorlar. Biraz önce söylemeye çalıştığım olay da buydu. Çünkü süre olarak yetmeyeceği zaman büyücüler şu an aşağıdan gelerek çok güzel bir şekilde köyün aşağısına ulaşmaları için diğer birimlerin rahat bir şekilde aşağısından yukarı doğru geliyorlar. Domuzlarımız bütün savunma birimlerini aldı. Okçu kraliçemizin öfkesi hala basılmadı ve bu saatten sonra zaten süremiz yettiği sürece okçu kraliçemizin de öfkesini bastık. Süremiz yettiği sürece bu köy rahat bir şekilde üçleniyor arkadaşlar. Ve çok güzel bir üç yıldızı hanemize yazdırıyoruz. Ve Ercan arkadaşımızı da tebrik ediyoruz.
Ve maalesef ki bu savaşı kırk üçe kırk bir kaybettik. Çünkü gördüğünüz gibi yukarıdaki köy binası on ve on birlerden iyi yıldız alamadık. Rakibimiz de açıkçası seviye dokuz olmasına rağmen iyi bir klan değildi. Yani bizim ayarımızda değildi ama ona rağmen kaybettik. Canımız sağ olsun, ne diyelim. Bir dahaki savaşlarda kazanmak dileğiyle ve sizlere daha iyi bir yayın sunabilmek dileğiyle hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.